Amerika Birleşik Devletleri'nde felç ciddi ve uzun süreli sakatlıklara yol açmaktadır. Her sene 795 bin insan felç olmaktadır ve ayrıca aşağı yukarı 600 bin kişi ilk kez kalp krizi geçirmektedir. Kalp krizi ve felce iyi gelen besini birazdan aktaracağız ve nasıl tüketmemiz gerektiği konusunda sizlere bilgi vereceğiz. Ama ondan önce felç ve kalp krizi hakkında hayati öneme sahip bilgiler vermek istiyoruz. Belki kendinizin ya da yakınlarınızın hayatını bu bilgiler ışığında kurtarabilirsiniz. Öncelikle kalp krizi nedir? Türkiye'de her yıl 200 bin kişinin hayatını kaybetmesine sebep olan kalp krizi, kalbi besleyen atar damarlarda yaşanan ani tıkanma sonucu kalp kasının yeterli seviyede oksijen alamaması ve buna bağlı olarak kalp dokusunda hasar meydana gelmesidir. Kalp kan akışını sağlayan atar damar duvarlarında yağ ve kolesterol gibi maddelerin birikmesiyle plak olarak nitelendirilen yapılar ortaya çıkar. Bu plakların zamanla çoğalması damarı daraltır ve damar üzerinde çatlaklar oluşmaya başlar. Bu damar çatlaklarında baş gösteren pıhtılar damarların tıkanmasına yol açarak kalp krizine neden olur. Peki kalp krizi belirtileri nelerdir? Kalp krizinden hayatını kaybedenlerin oranı trafik kazası nedeniyle hayatını kaybedenlere kıyasla 30 kat fazladır. Bilindiği gibi sağlık söz konusu olduğunda erken tanı hayat kurtarmakta. Bu nedenle kalp krizi şüphesi içerisinde olduğunuz an vakit kaybetmeden bir an önce sağlık kuruluşuna başvurmanız hayati önem taşır. Tanı konusunda olabildiğince erken aksiyon almanın son derece önem arz ettiği bu gibi durumlarda rahatsızlığın ortaya çıkardığı semptomları tanımak hasta sağlığı açısından oldukça kıymetlidir. Kalp krizinde en sık görülen belirtiler şunlardır. 1. Göğüs ağrısı. Kalp krizi genellikle göğüs kafesinin orta kısmında bir ağrıya sebep olur. Genelde birkaç dakika süren bu ağrı, baskı, ağırlık ve sıkışma olarak hissedilebilir. 2. Nefes darlığı. Kalp krizi belirtilerinden biri olan nefes darlığı, göğüs kafesinde oluşan ağrıdan önce veya sonra gelişebilir. 3. Gövdenin üst kısmında meydana gelen ağrı. Sırtta, omuzlarda, boyun bölgesinde, çenede, bir veya her iki kolda ve midenin üst kısmında meydana gelen ağrı kalp krizi belirtilerinden biridir. En yaygın olarak görülen semptomların haricindeki kalp krizi belirtileri şunlardır. Bulantı ve kusma, aniden soğuk ter basması, ani baş dönmesi, sebepsiz ani yorgunluk atakları genellikle kadınlarda görülür. Mevcut şikayetlerin gitgide artıyor oluşu. Evet, kalp krizi belirtileri bunlar. Peki kalp krizi nedenleri nelerdir? Önemli olan bunları bilmek.
Kalp krizi riskini artıran en önemli sebeplerden biri sigara kullanımı. Kalp krizi riski sigara içen erkek ve kadınlarda neredeyse 3 kat fazladır. Kandaki kötü kolesterol olarak tanımlanan ve yükseldikçe kalp krizi riskini artıran LDL oranı, sucuk, salam, sosis, kızartma, karides, tam yağlı süt ürünleri, mayonez ve krema gibi gıdaların tüketilmesiyle yükselir. Bu nedenle bu gıdalardan uzak durmak gerekir. Diyabet, kalp krizine neden olan hastalıklardan biridir. Çoğu diyabet hastasının kalp krizinden dolayı hayatını kaybettiği bilinmektedir. Tansiyonun yükselmesiyle kan damarlarındaki basınç da yükselir. Kalp krizi riski ise buna paralel olarak %50 oranında artar. İleri yaş, kalp krizi riskini artıran nedenlerden biridir. Zira yaşla birlikte damarların yapısında bozulmalar meydana gelir. Kan damarlarında işlev bozukluğuna, damar sertleşmesine ve erken yaşlanmaya neden olan obezite bu nedenlerden biridir. Kan damarlarında işlem bozukluğuna, damar sertleşmesine ve erken yaşlanmaya neden olan obezite bu nedenlerden biri olarak gösterilebilir. Obezite ile birlikte baş gösteren yüksek tansiyon, kolesterol ve diyabet de kalp krizi nedenlerinden önemli bir yere sahiptir. Son olarak karaciğerde üretilen C-reaktif protein, fibrinojen, homosistein ve lipoprotein A gibi maddelerin kanda yükselmesi de kalp krizini tetikleyen faktörler arasında yer almaktadır. Evet, kalp krizinden sonra inmeden çok kısa bahsetmek istiyoruz. Felç nedir? Beyninizin bir kısmına giden kan akışı azaldığında veya kesintiye uğradığında beyin dokusunun oksijen ve besin almasını önleyen bir felç meydana gelir ve beyin hücreleri dakikalar içerisinde ölmeye başlar. İnmenin oluştuğu bölgedeki fonksiyonlarda geçici ya da kalıcı kayıplar oluşur. İnme tıbbi bir acil durumdur ve acil tedavi büyük önem arz eder. Erken müdahale beyin hasarını ve diğer komplikasyonları azaltabilir. Etkin tedaviler felçten kaynaklı sakatlığın önlenmesine de yardımcı olabilmektedir. Ve şimdi gelelim videomuzun başında belirttiğimiz felç ve kalp krizini önleyen besinimizin hakkında detaylı bilgiye. Evet, Daily Health Post'a göre hurmalar felcin aynı zamanda yüksek tansiyonu ve kolesterolü önlemek için en faydalı besin olduğunu ortaya koydu. Hurma. Hurmalar, sağlık açısından yararlı olmalarını sağlayan kalsiyum, demir, magnezyum, potasyum ve çinko içeren sağlıklı bir meyvedir. Peki hurmanın faydaları nelerdir?
Damar tıkanıklığını önler. İsrail araştırmacıların yayınladığı bir araştırmaya göre günde en az bir hurma tüketmek damar tıkanıklığını önler. Zamanla arterleri daraltan bu plakaların sertleşmesi kalp krizine ve felce neden olabilir. Yayınlanan bir araştırmaya göre 4 hafta boyunca her günde 85 gram hurma tüketmenin yağ seviyenizi %15 azalttığını söylemiştir. Vücudunuzdaki yağ oksitlenmesini en az %33 azaltarak kan kolesterolünüzü azaltmış olur. Bir başka faydası kan basıncını düşürür. Harvard Tıp Okulu'nun bir araştırmasına göre hurma kan basıncınızı en iyi düşüren besinlerden biridir. Araştırmacılar haftada 8 porsiyon hurma tüketmenin çok yararlı olduğunu söylemişlerdir. Hurmanın bir başka faydası felci önler. Daha önce söylediğimiz gibi yüksek dozda magnezyum içerir. Bununla birlikte yayınlanan bir araştırmaya göre günde 100 gram magnezyum tüketmenin felç geçirme riskini %10 azalttığını göstermiştir. Evet, diğer faydaları. 2005 yılında yayınlanan bir araştırmaya göre gündelik hurma tüketmenin sindirim bölgenizdeki iltihaplı ülseri yatıştırdığını söylemektedir. Araştırmalara göre bunun sebebi hurmanın sulu ve alkollü ekstreleri, histamin ve gastrin konsantrasyonundaki artan etanolü yani alkolü azaltmasıdır. Kanseri önler. Birçok söylenildiği üzere hurma yüksek dozda magnezyum içermektedir. Kanser dahil birçok hastalıkla ilişkili olan vücuttaki enflamasyonu sakinleştirmektedir. Sağlıklı gebelik ve doğum yaptırır. Kadınlar için konu çocuk sahibi olmaya geldiğinde sağlıklı bir gebelik ve doğum için ellerinden gelen her şeyi yapmak isterler. Bir üniversitede yapılan araştırmada hurma tüketmenin doğum sancılarını ve doğum sonucunu nasıl etkilediğini merak ederek bir araştırma yapılıyor. Bir sene boyunca 69 kadını inceleyerek doğum sancısından 4 hafta önce hurma tüketen kadınların sancılarının başlamasına ve artışını azalttığını keşfetmişlerdir. Evet, hurmanın faydaları bunlar ve son olarak kalp krizinden bahsetmişken kalp krizi yaşamamak için nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Yeşil çay için. Akdeniz usulü beslenin ve bol zeytinyağı tüketin. Günde en az 7 saat uyumaya çalışın. Lifli yiyecekler tüketin. Haftada en az bir kere balık yiyin. İşlem görmüş her türlü hazır gıdadan uzak durun ve doğal beslenin. Yemeklerinizin yarısını sebzeye ayırmaya çalışın. Fındık ve ceviz mutlaka tüketin. Günde en az 20 dakika yürüyüş yapın.
Margarinler ve katı yağlardan uzak durmaya çalışın. Fazla abartmadan tereyağı tüketebilirsiniz. Her gün 2 kaşık keten tohumu tüketin. Uyanınca ve yatarken esneme hareketleri yapın. Yeşil yapraklı her türlü sebzeyi bol tüketin. Bol bol soya tüketmeye çalışın. Yemeklerinizde mutlaka sarımsak kullanın. Farklı aktivitelere katılıp egzersizlerinizi eğlenceli hale getirin. Her gün 5-10 dakikanızı meditasyona ayırmaya çalışın. Manevi yönünüzü geliştirin. Kendinizi kandırmayın. Stresin en büyük sebeplerden biri istemediğiniz bir durumun içinde olmaktır. Aile ve arkadaşlarınızı ihmal etmeyin. Balık yağı ve D vitamini kullanın. Partnerinizi şaşırtacak küçük sürprizler yapın. Sağlıklı bir ilişki stresi azaltır. Her gün az bir miktarda bitter çikolata yiyin. Sigara içenlerden uzak durun ve asla içmeyin. Düzenli olarak tansiyonunuzu ölçün. 130-80 mg'ın üzerinde ise doktorunuza danışın. Şeker ve kolesterol değerlerinizi düzenli aralıklarla ölçtürün. Ailenizdeki kalp hastalığı ve kalp krizi geçirenler varsa düzenli olarak kardiyoloji doktorunuza muayene olun. Evet, bu videomuzda hayati öneme sahip bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Kendinizin ya da çevrenizdeki bir kişinin kalp krizi ya da felç yaşamaması için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.